Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyun eleştirisinin beşinci bölümündeyiz ve bu sefer oynayacağımız oyun Words of Wonders. Başlayalım. O yüzden çok oyun çok basit. Gerçi bu değil mi? Tamam. Ee, ee, yani oyun hepinizin bildiği gibi yani şey oyunudur. Yani şey oyunu işte neden işte işte ne deniyordu ya bunlara? Bulmaca oyunu, bulmaca oyunu. Eee yani bulmaca oyunlarını pek sevmem. Yani nedenini söyleyeyim. Yani bulmaca oyunları, oyunları mesela şöyle olsa, mesela üç boyutlu falan olsa bana göre güzel oyundur ama yani böyle olunca sevmiyorum bulmaca oyunlarını. Yani çünkü iki boyutlu olunca yani pek oyunun içindeymişsin gibi hissetmiyorsun. Yani pek eğlenceli olmuyor bana göre o yüzden. Hmm, ee, ha, buldum bir tane. Yani genelde yani ben böyle oyunları sevmem. Ee, yanlış yaptım. Ee, rastgele kelimeler yapacağım. Yok, sonuncusu R değil mi? Tamam, sonuncusu R. Ha, tamam, buldum. Yani ben bu oyunları ee, yani çok oynamam. O yüzden işte bir süre oynarım. Bir süre sonra yani sıkılırım. Bırakırım. Yani bence yani ben pek beğenmem bu böyle oyunları. Mesela iki boyutlu oyunlar genelde yani kötü olur. Yani genelde kötü olur demeyeyim de yani. Böyle olunca kötü olur. Mesela yine iyi oyunlar var iki boyutlu olup. Örneğin F NAF, yani iki boyutlu olup da iyi olan oyunlar da var. İşte Undertale yani. Ama böyle bu oyunu ben beğenmedim yani. Ben bu oyunu oynasam ee, bir süre sonra yani çıkasım gelir yani oyundan. Yani aynı zamanda bu oyunu çok oynayamadım. Nedeni şeydi yani neydi? Yani bu gündelik bir oyun. Yani hep aynı şeyler olacak. Sadece kelimeler değişecek diye çok oynayamadım. Ee, aynı zamanda yani bu oyunu e, oyun eleştirisinin eskiden de oyun eleştirisi çekiyordum. E, onda da çekmiştim, o yüzden biliyorum.
Yani e, arkadaşlar, oyun eleştirisinin amacı bu arada size e, kötü oyunları silmenizi, iyi oyunlar işte önermek ve işte hakkında kısmından da size e, önerdiğim oyunları e, söylemek. Yani bu kadar oyun eleştirisinin amacı. E, şu an o hakkında kısmında oyun işte size önerdiğim oyun diye bir şey yok. Çünkü çektiğim beş oyununda hiçbirini beğenmedim. Yani o yüzden yani ücretsiz en popülerden gidiyorum. Aynı zamanda pek de güzel oyun kalmadı. Yani ücretsiz en popüler girdiğinizde yani iyi oyun bulmak çok zor oluyor. Yani bulabilirsin de genelde bilindik oyunları bulursun. İşte buradan işte oyun bulmaya çalışıyorum. Veya işte kötü olan oyunları işte silmenizi öneriyorum. Neyse arkadaşlar, hepinize görüşürüz. Bay bay.